Let's go my boy.
Gece laneti, gece laneti, kanatıyor her yanı gece laneti. Gece laneti kapladı her yeri, sürüklüyor aşağı gece laneti. Lanetler üzerime dizildiler, üstüne üstüm pislediler. Höst dedi bir peri yazmaya vur birini, hiç de pim çekilmeden. Hiç de çekinmeden gelirim, pisliğin ortası en temizi. Üstünde OG köyden bir paket Allah'ım sen benim bul yerimi. Bul yerimi lütfen. Üstüme çekilmeden sisler, İsteme karşı bir isten yazıyorum sanki karşımda Hitler. Ya karşımda kitler bekliyor senden yeni hitler. Yazıyorum ben sana yeni disler, sabahın hepsine iyi işler.
Drum kickle vur, durum kitle boş. Huzur bizde yok, umarsızca koş. Uzun koridor, polis dispo yok. Hedefimiz çok, böylesi rap yok. Tersuda mersuya biniyorum iş koy. Adımız bad boy, rakunum big boy. Sararım fat joe, adamım King Kong. Rhishyle freestyle king size P10. Geze durdum bütün yolları, soru sordum cevap almadım. Yolu buldum ama şaşmadım. Şaşan oldu ona bakmadım.
Bekledim üzerime yağsın o lanetler diye. Buna tepkimi ekledim aynı zamanda lan aniden. Şimdi de sahi sen ne yaptın, rap işini yaktım. İçimden gelen neyse lan. Göz altlarım morardılar, içimden bir şey kopartıp ayaya. Ellerim yara ve karnevana, psikolojim mezarlıklara. İstiyorken hep yol almak, yapmam gerekeni unutuyorum ama elimde bir yetenek var, başka bir şeyim yok. Ne demek geri bas atla gidiyoruz ahbap, çıkıyoruz sabah ve kararıyor hava, buna ısınıyorum hatta. Kırılıyorum kanka, basıyorum rhyme bak, uçuyorum high fly, yapıyorum drive by ritimlerimle. Dilimdeki dikense batıyor yanlış kişiye. Çok dillendirip her şeyi alacağım, göze batacağım, gözün kalacak rapimde. Yönüm kanıtlar duruşumu, ölüm kalım savaşına gözüm kapalı giriyorum hep. İçiyorum sek rap, istiyorum meyve, izliyorum hepsini birden. Diliyorum çok şey, çabalıyorum çok kez, görenler önüne iyilikler ey. Dönemsel ilişkilerden bir işkillendim, ısınamadım neyse. Söversen söversin, seversen dinlersin, hiç sorgulamadan ey.